Ciao, ben Claudio Chinali, eataly şefi. Bugün Kısık Ateş Akademi ve Özmen ile Napoli pizza hamur göstereceğim. Şimdi ben Napoliliyim. Benim içinden gerçekten pizza sadece Napolili bir pizzası. Tabii ki pizza çok çeşit yapabilirsiniz. İnce, çıtır, kalın da milyon tane çeşit var da. Ama Napoli'de çok kurallı bir hamur ihtiyacı var da ve bu hamur yapmak için harika bir un kullanacağım. Renata un kullanacağım. Renata unu çift sıfır bir unu ve pizza için çok uygundur. Orta yüksek güç bir unu. En az %14 protein bir unu. Bundan dolayı biraz daha fazla su içebilir. Ama bu bir nokta kadar önemli Napoli pizza yapmak için. Çünkü Napoli pizza civarı %60, en fazla 62 hidratasyon ihtiyacı var. Yani 1 kilo un içerisinden en fazla 620 gram su kullanması lazım. Yapmak için budur. Sadece 4 tane malzemeler ihtiyacımız var da ama proses biraz farklı. Normalde biz ne yapıyoruz? Un ekliyoruz. Ondan sonra su yavaş yavaş ekliyoruz. Napoli pizza biraz farklı bir teknikten ve göstereceğim de biraz şaşırtıcı. İlk olarak da suda başlıyorum. Su şu anda 33 cl, yani 330 gram su ekliyorum. Su derecesi önemli. Çok soğuk olmaması lazım. Çok sıcak olmaması lazım. İdealdir böyle 18-24 derece arasında, yani o da derece. Çok sıcak bir alanda çalışıyorsanız bir tık daha soğuk olabilir ama buzlu değildir. Ben de su ekliyorum. Ondan sonra şaşırtıcı bir şey yapacağım. Maya koyacağım. 1 gram 2-3 gram arasında ihtiyacımız var. Ve burada 1 gram koyacağım da çünkü biraz da uzun bir mayalama tercih ediyorum. Şu anda şaşırtıcı bir şey. Hemen de tuz ekliyorum. Normalde böyle bir kural vardan tuz ve maya beraberden engellenir. Şimdi bir nokta kadar doğru bir bilgisi. Çünkü genelde tuz ve maya ilk dakikalarda çok engellenmez. Çok deneme yaptılar. Çok laboratuvar üzerinde çalıştılar da ve en azından 20-30 dakika beraber olursan çok büyük bir dert yok. Şimdi tuz ekliyoruz yöresel göre ve hemen de un kullanmak başlıyoruzdan dolayı hiçbir dert yok. Şimdi makine kapatıyoruz ve burası 600 gram un var. Hepsi içer mi? Bilmiyoruz ki. Ama en fazla bu kadar un ihtiyacımız var. Ben yavaş yavaştan un eklemeye başlıyorum. Başlarken biraz daha hızlı ekleyebilirim.
Şimdi yaklaşık da bende buradan 150 daha gram daha var undan. Ben kontrol ediyorum. Hamur güzel ama biraz hala yumuşak. Bu daha fazla un ihtiyacı var. O için de biraz daha un eklerim. Hatırlıyorum yöresel Napoli pizza %60-62 hidratasyon en fazla olması lazım. Şu anda çok yeni bir tarifler var da Biga ile modern Napoli pizza, o da %80, %90, bazen %100 hidratasyon duydum. Ama bugün biz de tam yöresel yapacağız. Şimdi hamuru kıvam olarak da benim için uygun. Burada yaklaşık 70 gram kaldı. Yani biz de 530 gram Renata un kullandık. Yaklaşık da demekten 330 gram su ekledi deden dolayı civarı %62 civarı hidratasyon var. Tamam, en üst Napoli pizza seviyesi hidratasyon olarak da. Ama hamur daha hazır değil. Gluten daha hazır değildir. Hamur alafera böyle 18-20 derece hissediyorum. O içinden en az 7-8 dakika yavaşta çalışacaktan bütün gluten çalışmak için de ki bir tekstür, ki bir hamur olmak için. Hamur şu anda yaklaşık 10-12 dakika çalıştı. Kıvam böyle olması lazım. Gluten üretmeye başladı hamurdan iyi. Çok böyle bir çok fazla değil ama iyi bir noktada geldik. Şu anda ilk fermentasyon girmesi lazım. İtalyanca puntatura söylüyoruz. Hamurdan bir tane masa üzerinde streç ile kapatacağız ve yaklaşık 30 dakika 1 saat civarında böyle beklemesi lazım. Böyle 30 dakika 45 dakikadan sonra porsiyonlanacağız, kuvvete koyacağız ve mayalama başlıyor. O zaman da biraz sonra görüşmek üzere. Bizi Napoli hamur böyle 30-40 dakika bekletti. Biraz daha yumuşak oldu. Napoli pizza gramaj olarak da biraz bu tartışabiliriz. 230-280 gram arasında. Ben burada biraz daha küçük yapmak seviyorum. Çok hamurlu, çok kenarlı gibi değil. Biraz da yöresel olarak da 230-240. Şimdi önce porsiyonlanıyoruz. Şimdi bu iyi kapatması lazım. Çok farklı metodot var. İlk çok basit gösteriyorum. Şimdi bizden parçalar var. Dışarıdan pürüzsüz kıvamda böyle olarak da biz de push ediyoruz. Biraz enerji vermek istiyoruz. Ondan dolayı böyle ben press ediyorum. Pürüzsüz hale bir top oluyor. İkinci strateji tamamen normal ekmek yapıyoruz gibi sandviçleri. Üçüncü direkten elden böyle yapmak. Ben çok fazla tercih etmiyorum. Çok bana zor geliyor. Ben bir de benim metodu bu daha fazla severim. Yaparım. Ve burada küçük Başka bir şey yapacağız bu ile. Okey. Hamurlar böyle 8 saatte, 6-8 saat dışarıda beklemesi lazım kullanmaktan önce, böyle 22-26 derece bir alanda veya böyle biraz da dolap gidebilir, soğuk dolapta ve kullanmaktan önce 2 saat çıkartması lazım. Böyle biraz oda derece donsun. Ben şu anda hamuru dışarıda bekleteceğim 6-8 saat. Ondan sonra fırında pişireceğiz. Bizim Napoli pizza 6 saat bekletiyor da derece. Ben şu anda profesyonel pizza fırın kullanacağım pişirmek için. Sizden evde yapmak isterseniz fırın en sıcak 250-250, yoksa 300 giderse 300 aç. Siyah tepsi içeride kalsın ve ondan sonra direkt siyah tepsi, sıcak siyah tepsi üzerinde atacaksınız ve böyle 4-5 dakika pişirmeye gerekiyor. Ama ben profesyonel fırına gideceğim. Ve bizim pizza hazır. Arkada çok güzel pişirdi. Hafif çıtırlıkta ama sonunda yumuşak. Sizden daha resetler bakmak için her zaman bekleriz. Ciao.